ÇAYKUR'a geliyorum. ÇAYKUR'a ilk sefer bizim il başkanlığı döneminde yeni bir süreç başlattık. Dedik ki işçi alımlarını İŞKUR üzerinden yönetmelik değişikliği yaparak işe çalışanlardan işsiz olanları ayıralım, işsiz olanlar yola çıksın. Şimdi düşünün arkadaşlar, adam Rize'de kuaför, ÇAYKUR'a girmiş, kendini almış alım yerine, kendi işe gitmiyor, birini gönderiyor oraya, maaşın yarısını ona veriyor. Şimdi bu adalet mi? Tekrar yeniden şimdi manavdır, otobüsü vardır, market ortağıdır, tekrar kuraya girecek. Bir lüks lokantanın aşçıbaşısı ÇAYKUR'a girmek istiyor. Ya arkadaşlar, yemek kim pişirecek? Böyle bütün buradaki esnafların çalıştırdığı insanları buraya biz versek, o zaman bu uygun değil. Dedik ki arkadaşlar bir de böyle yapalım. Bir defaya mahsus bir de bu çalışma yapalım. Bakacağız. Bu memnun mu? Şimdi hiç işe girmeyenler memnun. Onların girme sayısı daha çok arttı. Esnaf sanatkarlar memnun. Ticaret odası memnun. Yani dedi ki bir de hiç olmayanlar girsin. Şimdi beni arıyorlar, diyorlar ki başkanım, yani benim daha iyi iş bulma hakkım yok mu diyor. Yani ben bir yer çalışıyorum eyvallah ama daha iyisini, ya daha iyisini ararken hiç olmayan var. Hiç olmayan var, hiç olmayan. Onun için değiştirdik, öyle girdik. Şimdi daha ileri gidiyoruz. Diyoruz ki ÇAYKUR özel ürün üretiyor. ÇAYKUR'un personel alımıyla ilgili olan çalışmayı yönetmenlik hazırlayacak. O yetkiyi kanun olarak ÇAYKUR'a veriyoruz. Şu anda torba yasadadır. Oradaki belirlenen şey 40 yaş sınırı vardı. Biz bunu 47'ye çıkaralım dedik. Memur başlangıcı. Emekli olanların %75'inin yerine memur alalım dedik. Ben dedim ki hayır, %100'ünü alacağız dedik. Bu tekliflerle beraber meclise sunuldu. Bu torba yasasının baba çıkacak.